Evet arkadaşlar, yine Chuck'la beraber oynuyoruz.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Chuck'la beraber yine agamla oynuyoruz. Part 2.
Roger that. You wanna brawl? Thank you. Now please hold the applause.
Ölmeyek yeter.
Hey! You wanna brawl? What was I?
Neyse, üçüncüyüz ama kazandık. Kazandık.
To infinity and beyond!
Can.
Let me see your war face.
Eating of the delicious
Tamam. Ben Pearl seçtim. Chuck'tan El Primo seçti. İyi olur gibi düşünüyorum. İnşallah birinci oluruz.
Ready to roast the competition.
Showtime.
Önceden like yapmayı o yüzden bu söylüyorum.
Want milk with that?
Showtime.
Şimdi saklanacağım bir yere. Oh yeah bro.
Showtime.
Ne yapak, ortaya gideceğim.
Showtime.
Şöyle biraz ortaya gitmeyi düşünüyorum. Hayır. Ortaya gideceğim dedim. Gittim. Tam canavarlar gerçek oldu.
Oh, that's so
Az kalsın ölüyorum.
Delicious destruction.
Showtime.
Tamam var ya. Herkes zorlar ya. Hile yapmaz.
Time to cook up a new plan.
Ay öldüm ya. Evet. Şansımız yok, imkansız. Aynen.
Epic. Mythic.
Gizemli. Ya.
A mom on a mission.
Bir kostüm de yapmadım bari.
A mom on a mission.
Kostüm verse güzel olurdu. Ya da karakter. Bu diğerinden efsane bir çıkıyor mu? Ha.
Eating up the serving.
İmkansız.
Time for a game-changing play.
İmkansız.
Taste the love.
Yani bir şey çıktı ama çok zor çıktı. Ama nasıl çıktığını bilmiyorum. Çok şanslıyım. Şansım gitti. Şansım öldü gitti. Şansım yok.
Time for a game-changing play.
Thrill to thrill.
Tamam. 7 büyük oldum. Çok iyi. Çok iyi. Aga. Aga. Ya. Bu karakterleri hiç sevmiyorum.
Time for a game-changing play.
Oynaması güzel ama karşı takıma gelince çok kötü. Sevmiyorum.
Cremation station.
Evet. Evet. Şimdi ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. İkisinden biri. Ama kazanacağız kesin. %100 ihtimalle.
Ama benim ultim doldu. Ben bunu öldüreceğim. Her türlü öldüreceğim onu.
Did you say
Abo, öldürürken onu
Okay.
ben böyle sesleri kapatıp geliyorum. Tamam. Üstteki galiba asansörü yapıyor. O yüzden özür dilerim. Ya da başka bir şey, asansörümüz bozuktu. Ne oluyor? Neyse. Ben videoyu durdurayım. Video çekiyorum, git. Neyse durdurmayayım. Durdurayım mı durdurmayayım mı diye bir kararsız kaldım. Daryl. Hayır, öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Ya çok sıkıntılı yerdeyiz.
Arkadaşlar, bu kanal Muhammed'in. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız lütfen.
Evet, abim konuştu. Abimi seviyorum. Genellikle hep oyun oynuyoruz. Evet. Hayır, ölecek gibiyim. Ölecek gibi hissediyorum. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. 1 milyon kere hayır. Gel, şimdi gel, şimdi gel. Bir kere vursaydım, bir kere vursaydım. Oyun neden donuyor? Oyun neden donuyor? Neyse. İkinci olduk.
İyi. Aslında ben Pearl oynuyorum. Sevdiğim bir karakter. Güçlü bir karakter. Oynuyorum. Pakaslıyorum. Bizim kulübe katılmayı unutmayın. Göstereceğim kulübün adını da. Çok kişi var. Yani çok değil de 30'a yakın. 30 da olabilir. Tam bilmiyorum çünkü. Neyse gidek. Yes sir. Hadi. Emin misin burada birisi mi var? Ortaya gidek mi? Hayır. Mustafa, Mustafa. Elhamdülillah. Öldük. Kaybettik. Kaybettik. Neyse kulübün adı şöyle gösteriyorum. 25 kişi var. Bu kulüp Çak'a ait. Çak. 335.000 kupayız. Katılmak isteyenler katılabilir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.